Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere evde kal çağrısı yapacağım. Ee, kaç milyon insan öldü. Ondan dolayı lütfen ama lütfen evde kalın. Ee, yani ne bileyim, kendinizi tehlikeye atmak istemiyorsanız evde kalın yani. Bir de ölenleri çok ama çok ölenleriniz var. Çok ama çok üzülürüm. Dedeniz falan öldüyse Allah rahmet eylesin. Ee, ne diyeyim? Kaç milyon insan öldü. Rusya'da, Çin'de, Avustralya'da şey insanlar delirdi. Kendilerini yiyenler var. Yani market kavgası çıktı. Yani dediğim gibi yani marketlerde yiyecek almak için kavga çıktı. Herkes birbirini dövüyor. Eğer bizim de böyle bir çürümüş dünyamız olmaması için, Türkiye olmaması için lütfen, lütfen ama lütfen evde kalın. Lütfen. Bugün çağrım bu kadardı. Yarın görüşürüz. Bay bay.